Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili akrep burçları. Evet, akreplerin nisan ayına bakacağız. Bakalım neler göreceğiz. Görebildiğimiz kadar görmeye çalışalım. Oo. Oy oy oy. Evet. Biraz karışık bir dönem geride bırakılmış. Onu söyleyebilirim şimdilik ama yani birçok şey geride bırakılmış aslında. Yani bakın, bir iki ay öncesinden beri süre gelen bütün böyle e, karşılaştığınız haksızlıklar, işte mutsuzluklar, o sorunlu ilişkiler falan bu ay itibarıyla düze çıkmış arkadaşlar. Bakın, hepsi bu tarafta toplanmışlar artık. Yani geçmiş hanenizde toplanmışlar. Artık yani bir şeylerin üzerine bir sünger çekmişsiniz arkadaşlar. Anam, mikrofona değdim. Heh. Koptu mu acaba? Evet sevgili akrepler. Aslında bunları geride bırakmanız sizin önünüzde çok güzel bir yol açmış, biliyor musunuz? Yani e, nasıl bir tercih yaptıysanız çok iyi yapmışsınız sevgili akrepler. Çünkü sizi mutsuz eden şeyleri geride bırakmışsınız. Yani o sizi yoran şeyleri geride bırakmışsınız. Öyle görünüyor. Ya akreplerin, bilmiyorum, ben akrepleri çok severim. Kolay kolay da bir şeyleri geride bırakamıyorlar ama sanırım artık bir yerde bir şeyler e, tak demiş. Yani bir yerde artık bir farkındalık, bir kabulleniş olmuş daha doğrusu. Yalnız sevgili akrepler, önünüze bakmanız çok güzel ama bunu e, nisan ayında sebatkar bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bakın, önünüzde fırsatlar var. Eğer bu sebatınızı korursanız kazançlı çıkacaksınız. Yani önünüze bakarsanız, sürekli önünüze bakarsanız kazançlı çıkacaksınız. Ama geri dönüp bir şeylere takılırsanız sevgili akrepler, orada sıkıntı yaşayacaksınız. Tekrar aynı döngüyü yaşayacaksınız bir kere. Onu söyleyeyim, onu bilin yani. Ama yani o stresi tekrar yaşamak istemiyorsanız, o e, sorunları tekrar yaşamak istemiyorsanız sevgili akrepler, şu anda, yani şu anda derken daha birkaç günlük, yani çok taze bir başlangıç bu.
Bunu devam ettirmeniz gerekiyor. Ya biraz e, bu soyutladığınız, kendinizi soyutladığınız şeyleri arkanızda tamamen bırakmanız gerekiyor sevgili akrepler. Dediğim gibi önünüze, yolunuza bakın. Yoksa istemediğiniz bir takım tartışmaların, konuşmaların içinde bulabilirsiniz kendinizi. Yani bir döngüyü tekrar edersiniz. Yani başladığınız yere dönmeyin. Bakın bu ara biraz böyle e, yani çok da önem vermediğiniz aslında bazı şeyler büyüyebilir. Bunlara dikkat edin. Biraz aile içerisinde konuşmalarınıza dikkat edin. Bazı şeyler, ufacık bazı şeyler tartışmalara dönebilir sevgili akrepler. Ya bunlara dikkat edin. Sevgili akrepler, bu dönem bakın Nisan ayında hani hep diyorum ya, konuştuğumuz şeyler karşımıza çıkabilir. Sizde de böyle bir şey var. Düşüncelerinize ve konuşmalarınıza çok dikkat edin. Çünkü akrepler çok e, harika sezgilere, öngörülere sahiptirler. Bazı şeyleri hissederler. Akreplerin o yanını çok severim. Yani o hisleriniz e, biraz kafanızda e, döndürürseniz veya o düşünceleri kafanızda döndürürseniz bunlar gerçekleşmiş bir şekilde karşınıza çıkabilir. O yüzden aman diyorum, duygularınıza, düşüncelerinize, e, hatta iç konuşmalarınıza dahi dikkat edin sevgili akrepler. Ya artık siz de yani sıtkınız sıyrılmış. Artık yeni farklı şeyler peşindesiniz. Yani değişik bir şeyler istiyorsunuz hayatınızda. Farklı bir şeyler istiyorsunuz. Artık o e, kapattığınız konular, yani kapatmaya çalıştığınız daha doğrusu konular o kadar çok yormuş ki sizi. O döngüden kurtulmak da çok sancılı olmuş, çok zor olmuş. Bakın, bir duygu açlığı var. Bir sevilme ihtiyacı var. Yani böyle bir e, istediğiniz gibi bir ilişki, istediğiniz gibi bir insan. Yani beni anlayan bir insana ihtiyacım var. Yani e, ben bir şey söylediğim zaman işte ne söylemek istediğimi, ne söylediğimi anlayabilecek bir insana ihtiyacım var gibi böyle bir şey var. Ama böyle bir şey yani herkes istiyor da yani kolay bir şey değil arkadaşlar. Hepimiz anlaşılmak istiyoruz ama Siz de anlamak biraz zor be akrepler. Yani biraz kapalı kutusunuz çünkü. Çünkü akrep on yaşarsa bir konuşur ve herkese de konuşmaz yani. Herkese de anlatmaz yani akrep. O yüzden bilmiyorum, bir duygu sıcaklığı var, bir e, birisiyle belki biraz bir görüşme, konuşma ihtiyacı var, isteği var ama dediğim gibi yani bir denge kurmanız gerekiyor sevgili akrepler. Bakın duygusal hayatınızla ilgili de işinizle de ilgili de e, net, sebatkar, önüne bakan bir akrep olmanız gerekiyor. Bakın burada bir para konusu, bir maddiyat konusu. Maddi konularla ilgili hmm, biraz dikkatli olun. Eğer böyle bir konunuz varsa bir haksızlığa uğrayabilirsiniz. Bir hakkınız alınabilir ya da bir hakkınız verilmeyebilir. Ya da ne bileyim e, aldığınız bir parayla ilgili olmayan bir şey ortaya atılabilir. Ya, ya da almadığınız bir parayla ilgili bir şey ortaya atılabilir ve e, bir şeyle de suçlanabilirsiniz. Bakın çok dikkat edin bu ay. Yani aman diyorum, bakın hem aile içine hem etrafınızdaki insanlarla konuşmalarınıza, davranışlarınıza, güvendiğiniz insanlara çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Yani bakın bu ay e, gerçekçi olmanız gereken bir ay. Bu ay kimi nereye oturtmak istiyorsanız değil, kimi nereye koymak e, gerekiyorsa oraya koymanız gereken bir e, süreç Nisan ayı sizin için. Çünkü çok fazla e, etrafınızda böyle kumpaslar kuran insanlar var. Yani çok güvendiğiniz insanlardan da çıkabilir bu kumpaslar. Yani biraz dikkatli olmanız gereken bir dönem. Özellikle de içinde para konusu geçen e, konularda bir tık daha dikkatli olmanız gerekiyor. Valla bir şey söyleyeyim mi yalnız? Çok başarı e, mümkün. Gerçekten fırsatlar da güzel. Başarılar da, fırsatlar da güzel. Ama dediğim gibi bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Dediğim gibi istediğiniz şeyleri elde etmeniz için yolunuz açık sevgili akrepler. Sadece ve sadece insanlara dikkat edin ve kullandığınız sözlere dikkat edin. Bazı konularda bazı şeyler, yani bazı istediğiniz şeyler biraz gecikebilir. Biraz böyle e, nasıl diyeyim, sizi dibe çekmeye çalışan bazı insanlar görüyorum. Şimdi arkadaşlar hepimizin hayatında karşısına, yani çevremizden, arkadaşlarımızdan, her yerden böyle bir çelme takmaya çalışan insanlar çıkar. Siz akrepler akıllısınız. Yani tehditkar veya işte sert, e, sinirli, agresif bir şekilde bir tavır koymak yerine bakın Nisan ayında sevgili akrepler lütfen stratejik olun. Asla ve asla öfkeyle hareket etmeyin. Öfkeyle konuşmalarda bulunmayın. Lütfen stratejik olun arkadaşlar. Yani bakın iş konusunda, para konularında biraz önünüzü kesmeye çalışanlar var. Ama sizin burada başarılarınız da var bu alanda. Yani açık, yolunuz açık. Ama dediğim gibi çok dikkat edin. Yani dikkatli davranın ve sakin davranın. Yani yani keskin kürpe neydi? Sirke küpüne zarar. Yani arkadaşlar sinirinizi, sinirinizin, öfkenizin size zarar vermesine engel olun bir. Sevdiğiniz ama hak etmediğiniz insanlara, hak etmeyen insanlara oklarınızı yöneltmeyin sevgili akrepler. Hak edenlere zamanını bekleyin, yöneltirsiniz zaten ama şu anda zamanı değil zaten. Şu an sizin böyle stratejik bir şekilde çömelip böyle bekleyip beklemede kalıp izleme zamanınız. Bakalım nereye kadar gidecek diye bir oturun, izleyin, bakın sadece. Sakın kırıcı olmayın. Yani çok iyi dinleyin, çok iyi anlatın. Her zaman sakin bir şekilde sevgili akrepler. Bu ay e, fırsatlarla dolu olduğu kadar çelme takanlar da var. Yani Ama bakın maddi konuda çok güzel bir kazanç olacak mı? Evet olacak. Kazanacaksınız. Yani bu konunuz neyse, mahkemeniz olabilir, işte ne bileyim bir alacak verecek olabilir, bilmem ne olabilir. Kazanacak mısınız? Kazanacaksınız akrepler. Ama biraz e, sizi zorlayacaklar. Sınırınızı zorlayacaklar. Yani e, bundan nasıl diyeyim? Ya bu konudan sıyrılmanız, e, sıyrılmamanız için, halledememeniz için ellerinden geleni yapacaklar. Ve bir kum saati çıkmış. Bakın şurada arkadaşlar bir kum saatiniz çıkmış. Zamanlama sizin için çok önemli olacak. Bir haber var, ucunda da bir kuş var. Evet arkadaşlar, yani konuşmalarınıza, tavırlarınıza çok dikkat edin ve e, dediğim gibi oklarınızı hak edenlere yöneltin, hak etmeyenleri değil ama onun da zamanı var arkadaşlar. Yani bu Nisan ayının içerisinde aman diyorum, yani kimsenin sizi böyle tongaya düşürmesine, işte öfkenizi e, kullanmasına izin vermeyin. Haklıyken haksız konuma düşmenizi sağlamalarına izin vermeyin. Özellikle de ve tekrar ediyorum maddi konularla ilgili konularda. Bir de bir geri dönmek isteyen birisi var arkadaşlar burada. Bilemiyorum ne kadar hayırlı. Yani. Şurayı bir açmaya çalışıyorum ama. Evet. Arkadaşlar dedim ya. Bakın şurada bekleyen birisi var yine. Aynı şekilde. Ama ya bu kişi size gelmek istiyor. Ama bazı tedirginlikleri var. Bazı korkuları var. Bazı kafasında karışık düşünceler var arkadaşlar. Bir yengeç çıkmış burada. Bir yengeç burcu olabilir bu kişi ya da yükseleni yengeç olabilir, bilemiyorum. Arkadaşlar bakın bir yolunuz var. Bu yolun sonunda e, kafanızdaki bir sorunun cevabını bulacaksınız. Ya da bir işinizin sonuçlanması için gideceğiniz bir yolda olabilir bu. Bu yolun sonunda bir sonuç var arkadaşlar.
Yani biraz engeller var önünüzde ama dediğim gibi yani sakin kalırsanız, durumu, koşulları stratejik bir şekilde doğru yönetirseniz sevgili akrepler, valla zafer sizin. Her şey yoluna girecek. Yeni şanslar, yeni fırsatlar, yani çok güzel. Ee, kazançlar da var, maddi manevi. Ama dediğim gibi çok e, akıllı hareket etmeniz gerekiyor. Yani çok e, dikkatli davranmanız gerekiyor. İnsanların bu e, sizi düşürmeye çalıştıkları tongalara hiçbir pardon hiçbir şekilde düşmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir kere çok dikkatli olun. Evet arkadaşlar, bir tartışma esnasında birisi sizi ezmeye çalışacak kelimeleriyle. Yani sanki böyle hmm, üzerinizde güç uygulamaya çalışıyor. Manevi anlamda bir güç uygulamaya çalışıyor sanki ama yani e, siz şey yapmayın, uymayın. Yani hiçbir şekilde size bu şekilde tavırlarla gelen kişilere bakın Nisan'ın sonlarına kadar uymayın. Çok sabırlı olun sevgili akrepler. Gerçekten çok sabırlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Çünkü sonunda gerçekten e, zafer var. Gerçekten ciddi kazanımlarınız olacak. Ama dediğim gibi yani sizi bu ay biraz zorlayacaklar arkadaşlar ya. Yani biraz da böyle ikili ilişkilerde kıskançlıklar, kıskançlıklar yüzünden biraz böyle e, tartışmalar, kavgalar var ama yani bu kıskançlıklar da aslında o kadar yersiz ki arkadaşlar, hiç gereği yok. Yani e, nasıl diyeyim size, biraz bazı şeyler büyütülmüş olduğundan çok farklı noktaya gelmiş konuşmalar. Yani bu kadar büyütülmesine hiç gerek yokmuş aslında. Evet arkadaşlar, yollar var, uzaklardan gelen haberler var, güzel de. Arkadaşlar, çalışan akrepler için söylüyorum. İş konusuyla ilgili de biraz e, sanki yeni yapmak istediğiniz bir şey ya da yeni bir işe atıldınız. Bu konuyla ilgili de biraz canınızı sıkıyor olabilirler.
Sanki sizin yaptığınız e, değişimi doğru bulmayan insanlar biraz fazla böyle bir yargı dağıtıyor size. Yani sanki e, onlar daha iyisini biliyormuş gibi, hata yaptın, bu işi bırakıp bu işi yapmakla hata yaptın gibi. Ama yani arkadaşlar böyle car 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 başınızı yiyen insanlar var ya. Biraz rahatsız ediyor bu insanlar sizi. Evet arkadaşlar, sizin bu kadar canınızı laflarıyla sıkan kişiyi hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz gibi. Artık kimdir bilemiyorum ama artık böyle bir yormuş, bir yormuş, anlatamam sizi. Yani o kadar çok kıskançlıklar, çekememezlikler, o kadar çok ki. Bakın bir de şurada bir bedende iki kafa var. Aynı evin içerisinde yaşayıp bambaşka e, düşüncelere sahip ya da artık tamamen kafalar ayrılmış. Birbirlerine olan bütün o uyum, her şey gitmiş ama bir evin içinde yaşamak zorunda kaldığını düşünün iki insanın. Böyle bir durumda söz konusu bazı akreplerin içerisinde ama yani bir şey söyleyeyim mi? Yani karşınızdaki insan e, siz ne dersiniz deyin. Yani bu insanla bir uzlaşınız olmuyor arkadaşlar. Yani nasıl konuşursanız konuşun bir şeye varamıyorsunuz bu insanla. Yani bir uzlaşıya varamıyorsunuz. Yani o kadar zıtsınız ki aslında. Yani zamanında belki e, kendinizi çok uyumlu gördünüz bazı konularda ama şu anda aranızda bir e, uçurum, bir fersah artık olduğunu farkındasınız. Yani bu artık böyle zoraki giden bir e, ilişkiye dönüşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maddi olarak güzel gelişmeler var yalnız, onu söyleyeyim. Hatta böyle almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bazı şeyler var. Bunlar için de desteklendiğinizi söyleyebilirim. Ama aman diyorum sevgili akrepler, lütfen çok dikkat edin. Konuşmalarınıza çok dikkat edin. Etrafınızdaki insanların bütün her şeyine dikkat edin. Yani sizi dibe çekmeye çalışan insanlara hiçbir şekilde prim vermeyin. Çok dikkatli olun lütfen. Bu Nisan ayı sizin için çok stratejik olmanız gereken bir ay. Asla ve asla Öfkeyle hareket etmemeniz gereken, kimsenin işte sizi böyle dolduruşa getirip de böyle bir yer birilerinin üstüne ya da bir şeyleri ya da kendi üstüne bilinçli olarak salmasına izin vermeyin arkadaşlar. Sakın dolduruşa gelmeyin sevgili akrep ve yükselen akrepler. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada Nisan ayında canlı yayın e, ve başka bakımlar da yapmayı düşünüyorum. İnşallah kısmet olursa, Allah nasip ederse. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.